Herkese yeni videodan selamlar. Bugünkü videodan da başlıkta gördüğünüz gibi yapay zeka ile bazı içerikler oluşturacağım ve bu içerikleri TikTok ve Instagram'da yayınlayacağım. Instagram'da yayınladığım hesabımda bot basmayacağım ama TikTok'ta yayınladığım içeriklere bot basacağım. Bakalım bu yayınladığımız içeriklerden ne kadar verim alacağız ve ondan sonra paylaştığımız videolar önerilecek mi? Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız da kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda çekmemi istediğiniz videoları belirtmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şu anda yan tarafta tabletimin ekran kaydını görüyorsunuz ve bu benim YouTube içerikleri için ilk oluşturduğum bir kanalda. Bu kanalda bot basma ile ilgili birçok video zaten çekmiştim. Dediğim gibi yan tarafta gördüğünüz gibi böyle PicsArt videoları çektik, e, oluşturduk. Toplamda üç, altı, dokuz, on tane, dediğim gibi her hafta, her güne iki tane video olacak şekilde aynısını TikTok'ta da paylaştık. Ve Reels videosuna gelelim ve toplamdaki izlenme sayılarını hep beraber inceleyelim. İlk attığımız video üç yüz otuz altı, ikinci attığımız video yüz yetmiş, üçüncüler üç yüz doksan iki, dört yüz yirmi altı, iki yüz elli bir, bazıları iki bin ve en son attığımız videoda bin dokuz yüz altmış sekiz izlendi. Dediğim gibi yapay zeka ile oluşturulmuş videolar artık YouTube politikası gereği de para kazanmaya büyük ihtimal açmayacaklar gibi gözüküyor. Ama yapay zeka ile oluşturmuş videolar Instagram'da güzel bir şekilde izleniyor. TikTok açısına birazdan geleceğim. E, bu videoları zaten oluşturmak dilediğiniz gibi kolay ama maalesef ki sosyal medya platformlarında böyle videoları oluşturan çok kişiler var. Mesela Hababam sınıfı editlerini yapan birçok kişi var. Yani neredeyse aynı kepçeye gidiyor. E, siz bilirsiniz, yine bunlara emek harcamak gerekiyorsa çok emek harcamak gerekiyor. Ücretsiz versiyonlarla dediğim gibi çok çıkmıyor içerikler. Dediğim gibi paralı versiyonlarla da gerçekten güzel kitlere takipçiye ulaştıktan sonra yapılabilir mi? Yapılabilir ama YouTube'un dediğimiz gibi algoritması e, büyük ihtimal o para kazanma mevzusuna kapatılacak gibi o cepheden bakılıyor. Çünkü yapay zeka insanın uğraşının olmadığı, karşıda bir kişinin olmadığı videolar olduğu için e, politikalarının büyük ihtimal dışına çıkacak diye ben düşünüyorum. Dediğim gibi bir haftalık Instagram serüvenimiz böyle bir izlenmelerle karşılaştı. Fazla yorum gelmedi. Neredeyse videoların hiçbirine yorum gelmedi ama paylaşımları vardı. iki like almış mesela, bir like almış, iki like, on bir like. Dediğimiz gibi bunların izlenmesi de bu şekilde. Ben denedim, bir haftada böyle bir verim aldım. Siz de isterseniz bunların daha devamını ilerletebilirsiniz. Şimdi ise TikTok'a geçelim. Şu anda ise TikTok'u görüyorsunuz. Tabii TikTok'taki izlenmeleri görüyorsunuz. iki, bir, iki. En sonki videoların izlenmeleri maalesef düşük. Neden düşük olduğunu soracaksanız, evet aynı şekilde bunlara da aynı videoları paylaştık. Aslında buraya bir tane daha fazladan video paylaştım ben.
E, TikTok maalesef ki en son videoyu gördüğünüz üzere otuz iki izlenme alan bir videom var en altta. Bu videonun izlenmesi elli dört bindi. Ben şu an yan tarafa da satın alma görselimizi koymuşumdur. üç tane biz, e, videolarımız için bot satın aldık. İzlenme, paylaşım botu satın aldık. Burada gördüğünüz üzere bir videomuzda mesela on yedi bin adet, e, gelmiş. Maalesef ki TikTok bot izlenmeleri siliyor. E, çünkü asılsız mesela girdiğimiz zaman içerisine girelim. dokuz yüz doksan dokuz beğenme, üç yüz kırk iki kaydetme, sıfır yorum. Yorum da alabilirsiniz ama cidden, e, TikTok canlı yayınlarda bunu silmiyordu. Ama, e, video içerisinde olduğu zaman siliyormuş. Onu öğrenmiş olduk. üç tane alanımızın içerisinde sadece maalesef ki bir tane kaldı videomuz. Ondan sonra paylaştığımız, bot bastıktan sonra paylaştığımız videolarında hiçbiri maalesef önerilmedi. Bu da demek oluyor ki yani, e, bot basmak platformlarda maalesef ki sizin etkileşiminizi bayağı bir etkiliyor. Bot basmayın, dediğim gibi kendi emeğinizle paylaşaraktan videoları gelin. Instagram'da kendimiz paylaştık paylaştık, izlenmeler aldık. Devam etseydik belki daha fazla izlenme alırdık. Ben, e, video içerisinde böyle yirmi bin otuz bin izlenme değil gerçekten. Yani çünkü kimse çalışıp, e, kendi bilgisayarın başına geçip üç beş saat ayrılacak şekilde hiçbir videoyu oluşturmadım ben. Gidip bilgisayarda on beş dakika olacak bir şekilde direktmen attım ve bu izlenmeleri aldık. Belki de daha fazla prodüksiyon, daha fazla emek versek daha farklı izlenmeleri alırdık. Dediğimiz gibi maalesef ki botlar sayfalarımızı ön plana çıkarmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Bu videoyu kısa tuttum. Kısa tutmanın sebebi ise akıcı ve bilgilendirici bir video olmasını istiyordum. Bir sonraki videoda da görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.